Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda e, normal toplama fonksiyonu ile ilgili bazı gelişim fonksiyonlarımızı kendimiz yazacağız. Mesela nasıl anlatmak istiyorum? Şimdi bizim Excel'imizde normalde gelip eşittir topla dediğimizde işte ilgili alanları toplayacak bir function'ımız var. seksen ikiyi buldu. Çok güzel. Ama ben sadece pozitifleri toplamak istiyorum. Örnek veriyorum. Ben bununla ilgili gelip işte e topla yazıp işte ölçüleri seçip o büyükse bu küçükse değil de direkt pozitif topla dediğimde benim için toplasın. Bu doğrudan gördüğünüz gibi şöyle mesela pozitif yazayım ya da topla yazayım. Hani e, aslında doğrudan böyle bir mantık yok. Bunu gelip kendimiz yazacağız. Nasıl yazacağız? Excel V B A'da Alt F on bir ile geçtim. Modül oluşturdum bir tane. Buraya geldim. Bir tane public function pozitif topla. Şöyle topla diyeyim. Şuraya da geleyim, bir tane alan isteyeyim. Alanım as range. Bir tane alan istedim. Buraya geldim. Şimdi şuraya öncelikle hücrelerimizin içinde gezeceğimiz için mesela bana bir alan verildi. Ben buradaki bütün hücrelere tek tek bakacağım için hücrem diye bir değer oluşturuyorum. Bu da yine alan olacak. Ondan sonra da bir de toplamak için de toplayıcı oluşturuyorum. Toplayıcı diyelim. As double, double değer olsun. Artı eksi virgül cart curt her şeyi toplasın. Toplayıcımız ilk başta sıfır olsun. Sonrasında döngümüze hazır olsun. Şu şekilde döngümüz for each yapısı kullanacağız. Hücrem in içerisinde alanımın. Hücrem alanımın, alanımın içerisinde dönecek. Next hücrem. Bunu yazdıktan sonra önce bir ön kontrol yapmak istiyorum. If is numeric. Buraya geldim. Hücrem nokta value dedim. Eğer numerikse end if. Şuradan da iptal edeyim. Eğer benim ilgili hücrem sayıysa işine devam et. Sonrasında dedim ki if hücrem nokta value büyüktür sıfır den diyorum. Yani eğer sayım sıfırdan büyükse işine yine devam et. Toplayıcı eşittir toplayıcı artı hücrem nokta value. Şuraya da gelelim. İşimiz bittikten sonra fonksiyonumuzu kapatalım. Pozitif topla eşittir toplayıcı. Bunu verdik. Gördüğünüz gibi bir fonksiyon oluşturduk. Şu kadarcık. Ben buraya geldim, eşittir dedim. Pozitif dediğimde bakın artık pozitif topla çıkıyor. İlgili alanımı verdim. Tıkladım. Bakın benim şurada sayılarım var. bir, iki, üç, dört işte neyse. Şunları şöyle seçiyorum.
Şöyle. Tamamını seçtiğimde benim ilgili pozitif alanlarım yüz altmış sekiz diye bir sayı üretiyor. Şimdi normalde fonksiyon için işte buraya gelip e topla, yani şurada yapayım daha çok negatifin önünde. E topla dedikten sonra bu aralığı seçersin. Sonra ölçütler büyüktür dersin, sıfır dersin. Sonra ölçüt der, toplam aralığı der. Yine bu aralığı seçersin. Eşitlersin. Ha, şuraya gelip şöyle yapacağız. Bu şekilde bulabilirsiniz. Ama hani biraz iş uzuyor. Tabii fonksiyonlar genelde bir kere yazdınız mı hep kullanılır stilde. Neyse, demek istediğim bizim normal topla fonksiyonumuzu özelleştirebiliyoruz. E toplada böyle uğraşmaktansa. Şimdi bunu iptal edeyim. Negatif topla yapalım bir tane de. Aynı şekilde hani pozitifin negatifini oluşturacağız. Şunu geldim kopyaladım. Şuraya bir tane daha yapıştırdım. Şuraya geldim. Şu gördüğünüz pozitifleri negatif topla dedim. Buraya geldim. Şuradan da yine negatif topla dedim. Bunları eşitledim. Fakat tek yapmam gereken şurada hücrem büyüktür değil küçüktür sıfır. Buraya gelelim, deneyelim. Negatif topla diyelim. Şu an ilgili alanımızı verelim. Basalım. Hop seksen altıyı buldu. Nasıl buldu? Şurada eksi on beş, şurada altmış, şurada da eksi on birimiz var. Topladığınızda eksi seksen altıyı bulduk. Gördüğünüz gibi kendi fonksiyonlarımızı bu şekilde üretebiliyoruz, geliştirebiliyoruz. Ben buraya hani aklınıza gelebilecek her türlü senaryo yazabilirdim. Hatta şey bile diyebilirdim işte. Sadece sayfa birde olacak, sadece işte B sütununda olacak. Ya da sadece sıfır ile on, şey pardon, bir ila onuncu sütunlar arasında olacak gibi değerler verdirebilirim. Hatta ben pozitif topla deyip tüm sayfadaki pozitif değerleri bile toplatabilirim. Bu tamamen benim veya bizim yazdığımız şu fonksiyonun işlevine bağlı. Ee, bu videoda bu kadar diyelim. Bundan sonraki videolarda diğer fonksiyonları bir normal bir gelişmiş şekilde birlikte yazarız. İyi seyirler arkadaşlar.